Bugün YouTube'un düzenlemiş olduğu etkinliğe gidiyorum. Konsept olarak pembe giymemiz gerekiyordu. Ben de böyle bir kombin yaptım. İlk olarak Merve ile buluştuk. Etkinliğe gidiyoruz ve dünyanın değil evrenin en güzel ayakkabısını giydiğimi düşünüyorum. Bence öyle. Sizce nasıl olmuş? Gamze ile de buluştuk ve etkinlik alanını gezmeye başladık. Burada aslında bizim için güzel şeyler vardı ve bu sakız makinelerini ben aşırı beğendim. Bir tane almak istiyorum. Burada da böyle nakışlı yastıklar vardı ve pamuk şeker. Bu da çok tatlıydı. Bu şekilde şans topları vardı ve içlerinden yazılar çıkıyordu. Bana da bu yazı çıktı. Burada da takı yapacağız. Şimdi Zeynep'le birlikte kolye yapıyoruz. Ve sonrasında bugünkü etkinlik hakkında Cemre Solmaz birazcık bize bir konuşma yaptı. O da çok tatlıydı. Ve tabii ki videonun başında bu sakız makinelerinden istediğimi söylemiştim. Buradaki kuponumla birlikte bu sakız makinelerinden bir tane aldım. Eve gittiğimde belki dönüştürürüm, güzel şeyler yaparım diye düşünüyorum. Son olarak biraz fotoğraf çekildik. Gamze ile çekildiğimiz fotoğraf yapay zeka gibi çok komik oldu. Sonrasında da Zeynep, Duygu, Merve, ben çekildim ve gün bizim için bitti. Çok güzeldi.